Merhaba. Bugün sizlerle bütün dünyanın baş belası olan koroner arter hastalıklarından ve bu hastalığın geriye çevrilip çevrilemeyeceğinden bahsedeceğiz. Koroner kalp hastalıkları tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bir numaralı ölüm sebebidir. Her üç dört kişiden biri bu koroner arter hastalığı nedeniyle ölmektedir. Günümüzde koroner arter hastalığını ilaçlar, anjiyoplasti stent işlemleri ve koroner bypass ameliyatları ile başarılı bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Ancak bu hastalıkları e, önlemekte ve engellemekte aynı başarıyı gösteremiyoruz. İşin kötü tarafı bu hastalığın görülme sıklığında önemli bir artış var. Aynı zamanda artık bu hastalığı daha genç kişilerde görmeye başlıyoruz. Koroner kalp hastalığını bir kalp krizi gibi bir faciayla sonuçlanmadan veya bir bypass ameliyatı gibi ağır bir tedaviye gerek olmadan duraklatmak ve hatta geriye çevirmek mümkün mü? Bakalım mümkün müymüş? Son yıllarda koroner arter hastalıkları ve şeker hastalığı gibi kronik hastalıklarının dramatik yaşam tarzı değişiklikleriyle geriletebileceği bilimsel olarak gösterilmiştir. Amerika'nın ünlü Cleveland Clinic Hastanesi'nde başlatılan bu disease reversal yöntemi e, bu hastalıkların yaşam tarzı değişiklikleriyle tamamen geriletebileceğini bize gösteriyor. Koroner arter hastalığının oluşumunda genetik faktörler varsa da bu hastalığın oluşumu gerçekte yüzde yetmiş beş seksen oranında bizim yaşam tarzımızla ilgili. Koroner arter hastalığının risk faktörlerine bakacak olursak, kötü beslenme, obezite, şeker hastalığı, kolesterol, enflamasyon, sigara, hipertansiyon, hareketsizlik ve stres göze çarpmaktadır. Çok zaman bu risk faktörlerinden bir veya birkaç tanesi bir araya gelerek hastalığı oluşturur. Risk faktörü ne kadar çoksa hastalığın oluşma ihtimali ve hastalığın ağırlığı o oranda fazla oluyor. Tekrar ediyorum, dikkat ederseniz bu risk faktörlerinin çoğu bizim kontrolümüzde olan ve yaşam tarzımızdan kaynaklanan faktörler. Madem ki bu hastalık bizim yaşam tarzımızdan kaynaklanan bu faktörler nedeniyle oluşmaktadır, demek ki o halde biz bu risk faktörlerini ortadan kaldırırsak hastalığın da geldiği gibi geri gitmesi gerekir. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin Cleveland Clinic Hastanesi'nde doğan Disease Reversal konseptinin de temeli bu.
Yapılan bilimsel çalışmalar şeker, kolesterol ve enflamasyon gibi önemli risk faktörlerinin yaşam tarzı değişiklikleriyle e, geriletilebileceği ve bu sayede hastalığın da duraklatılabileceğini göstermektedir. Biraz önce koroner arter hastalığının risk faktörlerinden bahsederken enflamasyondan bahsetmiştik. Enflamasyon, koroner arter hastalığında olduğu gibi birçok kronik hastalığın en önemli nedenlerinden bir tanesidir. İçimizdeki Yangın, Enflamasyon isimli videomuzu bu konuda daha detaylı bilgi sahibi olmak için izlemenizi öneririm. İşte enflamasyon üzerine çok durulmaktadır. Yakın zamanda tamamlanan Kantos isimli bilimsel çalışmanın sonucunda bazı anti-enflamatuar ilaçlarla koroner arter hastalığının önemli ölçüde geriletilebileceği gösterilmiştir. Öte yandan e, sağlıklı bir beslenme tarzı ile birlikte, yani bir anti-enflamatuar beslenme ile birlikte e, vücutta enflamasyon markerlarının düzelebileceğini ve bu sayede de hastalıkta önemli iyileşmeler sağlanabileceği gösterilmiştir. Koroner arter hastalığının geriletilmesinde tedavinin en önemli unsurlarından bir tanesi de kalp hastalıklarının olmazsa olmazı olan kardiyak rehabilitasyondur. Kardiyak rehabilitasyon kişilerin fizik durumuna, yaşına ve kondisyon durumuna göre özel olarak belirlenen bir hareket ve egzersiz programından oluşmaktadır. Kardiyak rehabilitasyon sayesinde kalbe bir nevi antrenman yapılmakta, dolaşım hızlandırılmakta ve metabolizma bu şekilde daha iyi bir hale getirilmektedir. Kardiyak rehabilitasyon sonucunda hastalarımızın efor kapasitesi artmakta ve yaşam kalitesinde önemli düzelmeler sağlanmaktadır. Son olarak da daha önce kansız bypass E E C P tedavisi videosunda işlediğimiz gibi kalp hastalıklarının geri çevrilmesinde önemli bir silah da E E C P tedavisidir. Bu E E C P tedavisiyle e, tıkalı damarların vazifelerini üstlenmek için yeni kılcal damar oluşturulması temeline e, dayanan çok özel bir tedavi yöntemi yaygın olarak kullanılmaktadır. Kalp hastalıklarının geriye çevrilmesi, yani disease reversal tedavisi biraz uzun soluklu ve zahmetli bir tedavi. Ancak sonuçları çok yüz güldürücü ve her şeye değer. Cleveland Clinic'te yapılan çalışmalar bu tedavi ile bir ila üç ay içinde anjiyografik olarak daha önce daralmış veya tıkanmış damarlarda önemli iyileşmeler sağlandığı, bazı damarların tamamen normale çevrilebildiği gösterilmiştir. Kalp hastalıklarının geri çevrilmesi, yani disease reversal programına kimler aday ve kimler bu tedaviden fayda görebiliyor?
Koroner arter hastalığı tespit edilen ancak henüz anjiyoplasti stent işlemi veya koroner bypass işlemi gerektirmeyen hastalarda hastalığın bu noktalara gelmesini önlemek amacıyla. Koroner kalp hastalığı çok ilerlemiş, ameliyat edilemez durumdaki hastalar. Daha önce koroner bypass ameliyatı olmuş, bypassları tıkanmış veya yetersiz kalmış hastalar. Daha önce stent takılmış, stentleri tıkanmış veya yetersiz kalmış hastalar. İşin doğrusu, koroner arter hastalığında disease reversal tedavisi, koroner arter hastalığının her aşamasında kullanılabilecek ve önemli faydalar sağlayabilecek bir tedavi yöntemi. Tabii hastalık ne kadar erken safhada yakalanırsa elde edilen başarı o kadar büyük oluyor. Hastanemizde kalp hastalıklarının geri çevrilmesi, yani disease reversal programı e, yaygın olarak kullanılmaktadır. Son üç sene içinde bu yolla tedavi ettiğimiz sayısız hastalarımız var ve sonuçlar gerçekten çok yüz güldürücü. Düzenli olarak disease reversal programına katılamayan hastalarımız için de kendi başlarına uygulayabilecekleri pratik önerilerimiz olacak. Sigara içiliyorsa kesinlikle bırakılmalı. Fazla kilolar varsa kilo vermek için gayret gösterilmeli. Hayvansal proteinler ve yağlar önemli ölçüde azaltılmalı. Sebze ve salata ağırlıklı bir beslenme tercih edilmeli. Bünyenize uygun spor veya en azından düzenli yürüyüş yapılmalı. Ve tabii ki doktorunuzun önerdiği ilaçları düzenli olarak kullanmalısınız. Bundan birkaç ay önce bir hastamız gerçekten son çare olarak bizi duymuş ve hastanemiz programına başvurdu. Bu hasta bundan on beş sene kadar önce e, koroner bypass ameliyatı olmuş. Daha sonra şeker hastalığı nedeniyle kısa süre içinde bypassları tıkanmış, son derece kötü durumda bir hasta. Gittiği doktorlar e, tekrar ameliyat yapılamayacağı, verilen ilaçlardan daha değişik bir tedavi uygulanamayacağını söylemişler ve bir yerde kaderine terk etmişler. Hasta bu kaderini kabul etmeyerek bir arayışa girmiş, daha sonra bizim E C P programından haberdar olmuş ve son çare olarak bize başvurmuş. Hasta geldiğinde kendini bize emanet etti. E, işin doğrusu baştan çok fazla da umudu yoktu ama ailesinin desteğiyle ve ısrarıyla e, bir son çare olarak bu programa dahil olmayı kabul etmiş. Hastanın önce metabolizmasını düzeltmekle işe başladık. O kişinin e, bünyesine uygun bir diyet programı hazırlandı. Daha önce e, anlattığımız şeker hastalıklarının geri çevrilmesiyle ilgili disease reversal programına ve diyetine alındı ve aynı süre içinde de E C P tedavisine başlandı.
Bu hastanın tedavisi yaklaşık iki ay sürdü. E, bu iki ayın da büyük bir kısmı pazar günü hariç her gün hastaneye gelip bir, bir buçuk saat kadar tedaviye girmekle geçti. Hastamız birinci haftadan itibaren çok önemli iyileşmeler gösterdi. Önce uyguladığımız diyetle hastalığın şeker hastalığında önemli gerilemeler sağladık. Sağlıklı bir beslenmeyle antioksidan kapasitesini arttırdık. Kolesterolünü düşürmeye başladık ve bu süre içinde bunlara paralel olarak E C P tedavisine başlandı. Tabii ki bunların hiçbirisi e, kullandığı ilaçlara bir alternatif değil. Bu tedavi süresince hastaya uygun ilaç tedavisi devam etti ve zaman zaman bu ilaçlarda ince ayarlar yapıldı. Hikayeyi uzatmamak adına şöyle söyleyeyim. üç ayın sonunda bu hasta tamamen insülinden kurtulmuş oldu ve sadece bir tane şeker ilacıyla şekeri kontrol altına alınmış oldu. E, hastamız daha önce göğüs ağrısı geçirmeden yüz metre yürüyemezken artık her gün günde bir iki kilometre yürür hale geldi. Göğüs ağrılarından kurtuldu, nefes darlığı geçti, yaşam kalitesinde çok önemli düzelmeler oldu ve her şeyden önce yaşam enerjisini yeniden kazandı. Bu hastamızın tedavisi büyük oranda bitmiş vaziyette. Artık e, haftalık takipler şeklinde kendini görüyoruz. Her gördüğümüzde de iyilik halinden büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu ve buna benzer yüzlerce hastamız bizim için en önemli gurur kaynağı ve bu tedaviden herkesin haberdar olmasını ve bundan faydalanmasını diliyoruz. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz ve olmadıysanız kanalımıza abone olun. Bundan sonra yayınlayacağımız yeni videolardan haberdar olmak için de ekranın altındaki zil ikonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.